Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Bugün Dead by Daylight Wesker modu. Bu arada ses kalitem arttıysa bugün yeni bir programa geçmeye karar verdim ve artık OBS oyunun sesi ve oyunu kaydederken başka bir programla da şu an ismini söyleyemiyorum. Çünkü dilim dönmüyor. Audacity miydi öyle işte, onu kullanıyorum bugün. Bu yüzden eğer güzelse video, severseniz artık öyle devam edeceğim videolara. Bugün Wesker abimi görüyorsun. Evet, dur bir saniye. Şimdi dur. Şimdi size çok güzel bir ayarlama yapmam lazım. Böyle bakın, ben normalde ne oynarım? Buradan rastgele şeyler seçerim. Mori pek kullanmam. Zaten fark etmişsinizdir. Şimdi şunları bir ayarlayacağım, böyle güzel bir şeyler yapacağım ama sizinle beraber ya. Nereden anladım ya? Tamam, paletler yıkılsın. Tamam. Şimdi bir de bunu. Şimdi arkadaşlar, bununla bu 10 numara gidiyor. Neden? Çünkü bu palet parçalıyor. Bu işte zayıf durum etkisi veriyor tam dolunca. Yani böyle 10 numara bir şeyler yaptık yani. Tamam, başlayalım. Full'de başladık yani. Normalde ben genel olarak hangileriyle şu ve şununla oynuyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ne olacak acaba? Umarım ses kayıt cihazı böyle istediğim kadar kayıt ettirebiliyordur. Bir de onu montajlaması var. OBS'ten yapıyordum. OBS'te ama oyunun sesi çok geldiği zaman ya da az geldiği zaman elimle müdahale edemiyordum böyle. İki tane ses şeyi olunca müdahale edebiliyorum. Şimdi hazır verelim. Bize bir Christmas Redfield verin. Christmas. Şey yapalım. Ho ho ho. Tamam, başlıyoruz. Bu arada niye seviyeleri önceki videolara göre daha uzun? Çünkü arkadaşlar ben oynadım. Oyunum da bug'a giriyor. İşte adam uçuyor kaçıyor böyle. Tamam mı böyle? Uçuyor, bu yeni güncellemeden sonra mı böyle oldu hiç bilmiyorum. Bildiğin adam yerde uçarak Ankara'ya kadar gidiyor. Lan telefonumu kapatacağım şimdi. Bakayım. Fosil meşe cart curtmuş. Harita marita atmamışlar. Şu sesi kapattım, tamam. Katiller yere bırakılan paletleri kırabilir. Ne diyor arkadaşlar bu oyunun ipuçları ya? Allah Allah, ben hiç palet kırmıyordum biliyor musunuz mu? Tövbe tövbe. Full seviye bir Wesker'la oynuyoruz gibi düşünün. Kurbanlar paletleri katillerin üzerine düşerek onları geçici olarak sersemletir. Ulan ben hiç sersemlemiyordum ya, Allah Allah. Demek ki bende bir sıkıntı. Her gün en az 3-5 tur giriyorum bu oyuna. Sarıyor çünkü. Bak görüyor musun arkada nasıl bıçağı tutuyor. Bu arada eğer video pikselleşiyorsa bunun sebebi oyun aşırı parlak. Şimdi nerede olurlar her zaman? Her zaman annesinin nikahında olur. O yüzden uçacağız. Şu taraftalar. Bak, baktığım yer var ya kırmızıca. Oradalar. Tamam yani yakınlarmış, öyle düşünün. Geldim çocuklar, neredesiniz? Vay, iyileştirme partisi görüyorum ha.
Amına koydum. Ulan yetişemedim ya. Hop. Sana bir hasar. Gel gel gel. Gel gel gel. Kaçış yok. Paletler, isterse paleti götüme sokun. Kaçamazsınız. Bir mind game gördüm. Duvara çarptım, hadi bakayım. Şimdi nerede olabilir? Bu tarafa doğru gitmiş. Kokusunu alıyorum. Ben K9 köpeğim ya. Nereden aldım? Nasılmış kardeşim? Sen o paleti... Amına koyayım, bir tane şey bitti ya. Hop. Flash save he? Amına koydum o karısı. Gel lan buraya. Allah sana. Dümbük. Bana flash save atacak adam daha anasının karnından doğmadı. Amına koyduğumun karısı. Siktirin gidin lan. Yeter salın. Şimdi bak küfür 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 edeceğim. Flash save yedim galiba. Yo, yemedim. Amına koyayım, dur ya. Geleceğim senin yanına, bekle. Tamam, sırtımdaki gidebilir. Çok da umurumda değil artık.
Just start.
Hem bu kadar enayi olup hem de ya tövbe, şimdi küfür edeceğim. Gel lan sen kız. Tamam. Enayilik. Bak trade mirade yapıyorlar ha. Lan bak hepinize yetişemiyorum ha. Kafam gitti ama trade mirade yapmaya başladılar ha. Önceden ne güzel enayi gibi oynuyorlardı. Senin flash'ın var. O zaman için sana bir süre verdim ben. Tam onu yaraladığım için o öyle kolay kolay götünü sallaya sallaya benim yanıma gelecek cesareti artık bir zahmet bulmasın yani bak. Bulamaz demiyorum. Bir zahmet bulamasın. Yani ayıp oluyor amına koyayım. Nasıl bir şeyse artık. Sabahtan beri Mevlana ettiler beni şurada. Tamam, şimdi benim ne yapmam lazım? Onları bulmam lazım. Bak ama ayıp ettiniz. Beni kaybettiniz. He, şimdi ne yapacağız? Oynayalım, gel gel oynayacağız seninle. Bir bok oynayamayacağız seninle galiba. Grepler miyim? Grepleyemem ama vururum. Grepleyemezsem de vururum yani. Bak bak kaçışa bak, kaçışa. Lan benim vaktimi çalma dedim sana. Ha, gel gel gel. Gelin buraya Mehmet Efendi, gelin gelin. Mehmet Efendi ile bir alakası yok.
Dön dön anasını. Sesin geldi. Olay sesinin gelmesiydi. Ulan bak ikidir bir yere takılıyor. O flash save'i alacağım sonunda. Ha, flash save'cimiz. Gel gel. Yeter ama bıktım. O flash save'i yemem. O flash save'i pek yiyeceğimi sanmıyorum. Oğlum bak ne arkadaş canlısı yaratıklarsınız siz ya. Tamam aslanım, döneriz burada yüzlüyün. Anasını. Yok ilk sen. Bak dönmüyor. Flash cart curt yiyorum. Böyle işi amına koyduğum seni. Sen beni trade'lersen.
Do you actually think you could defeat me?
Hop yakaladım. Nereye bakayım? Anlat anlat. Gördüm seni, nereye? Arkadaşınız benimle. Sonsuza dek. Sonsuza dek. Arkadaşlar. Toteminizi söndüreyim bir. Nereye?
7 minutes is all I could spare.
Bak herkes bir yere kaçmaya çalışıyor benden. Ama enayiler. Arkadaşı onu kurtarır mı? Kurtarırmış. Enayilere bak, enayilere. İki enayi toplanmışsınız böyle. Bir tane çakal. Demek ki o struggle'da değilmiş. Tamam, senin yanına geldim. Senin yanında bir enayi yok. Flash save duyuyorum. Flash save kokusu. Allah sana. Flash save kokusunu aldım ben. Burnuma geldi direkt. Seni struggle'lamadan hiçbir yere bırakmam. Şöyle bir sansürlü morimizi yumruk attı, gördün. Şimdi izle izle. Hop soktum. Bak t-bag atıyor, amına koydum. Birazdan dur kurtulayım. Tamam bir kaçtınız. Tamam. Vay 3 salak. Vay amına koyduğuma bak. Gel sana taktım koçum, gel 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Çakal.
Bak gözükmüyor sanki. Enayiye bak. Seni enayi.
Is that all you
Bir de aklıyor aklıyor, tövbe tövbe. Arkadaşlar din elden gidiyor. Laiklik elden gidiyor. Böyle olmaz. Sen nereye gidiyorsun? Ya neredesin sen? Ya bir jen nasıl kaldı ya? Ya ne oluyor arkadaşım, hiçbirinize yetişemiyorum ben ya. Bir jen kalmış. Tabii benim biraz eşek gibi oynayışımdan olsa gerek. Bak yeter ha. Hiçbir şey yetişemiyor bugün. O moru atmasam büyük ihtimalle yar yar yemiştim. Kokusunu aldım. Bu da burada. Ama nerede? Seni gördüm. Seni cidden gördüm. Bu enayiliğini de gördüm. Peki şimdi ne yapacaksın? Seni salak T-bag atacaksın. Ama yeter ha.
Playtime's over.
Hepinizi nasıl yakalıyorum ben? Oyun zamanı bitti evet. Çok da şey etmeyelim. Kimse de yok zaten. Az gitsin bu ölecekse ölsün artık. Yeter, sabahtan beri Mevlana ettiniz beni amına koyayım. Tamam, o da Struggle'a girdi. Struggle inşallah da ona girecek. <sighs> Şimdi son gen nerede? Burada değil belli. Diğeri nerede? Ha, stun attı amına koydum. Eve kaçarsa sıçarım. Yo, enayiye bak. Enayiye bak.
Too bad you won't make it much further.
Ben onu yer miyim? Sence ben onu yer miyim? O göz var mı bende? Amına koyayım. Ya böyle bütün flash save'ci piçe bak. Ya ben oraya gelirsem seni yatırır yatırır. Ne kadar üzücü bugün değil mi? Yani sizin beni fark edememeniz ve benim, yani ben o karıyı orada ölüme bırakacağım. Burada sana bırakacağım bir şey mi? Tövbe bak sinirlendim, sabahtan beri Mevlana ettiniz. Sen gel.
I expected more from you.
Nereye sen? Hem iyileşmiyorsun, hem şey yapmıyorsun. Bak yine bug'a girdi oyun.
I tire of wasting my time.
Ben yoruldum ya sana zaman harcamaktan. Harbi amına koyayım. Sabahtan beri salak salak şeyler. İki kişi alacağım diye götüm çıktı. Son jen. Yanılmıyormuşum. Bir tane de piçin biri kapıda bekliyordur böyle beni. Şu enayi açsa da siktirsem gitsem. Gel lan buraya sen de. Nerede şimdi? Kanca bulacağız bir de sana değil mi efendi? Ya kanca bulmayacakmış. Zaten dibimdeymiş salak. Şimdi o Esther yazarı bulmam lazım. Sonra da ona bir yazdırmam lazım. Şimdi biraz uzak duralım da. Neyse ben de Esther yazarı götürürüm artık.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Tamam siktir et seni. Diğeri nerede? Bak flash save yaptığını biliyorum.
I'll see you dead.
Ama ben... Kapıya gittin değil mi sen? O paleti de verdikten sonra benden başarılı bir şekilde kaçabileceğini sandın. Ne acı değil mi? Siz beni sabahtan beri çıldırtıyorsunuz, flash tutuyorsunuz. Ama acı şu ki şimdi ölme vakti. Salmayacağım. Sen şurada artık huzur içinde öl çünkü zaten sana açılmışsın.
You will not the dawn.
Bay bay. Allah'ım ya şurada Mevlana'ya döndüm. Döne döne amına koyayım bir koydum. Video bitsin. Terledim soğuk soğuk ya. Bu ne böyle arkadaşım? Dönüyorum dönüyorum dönmüyorum. Neyse bir sonraki görüşmek üzere, benim Ram ve bay bay.